Sayın Cumhurbaşkanımız, yemin töreninden sonra, yemin töreninden sonra herhalde bir konuşma olur diye tahmin ediyorum. Ben <laughs> şöyle üç tane cümle önereceğim kendisine. Tabii takdir kendisinin olur o gün ama. Ey basın mensupları, köşe yazarları, düşünürlerimiz, yazarlarımız, çizerlerimiz, şöyle derin bir nefes alın, artık özgürsünüz ya. Bu kadar. Ortak politikalar mutabakat metnimizi çalıştık, hazırladık ve kamuoyuna açıkladık. Tam iki bin üç yüz madde. Tarihimizde böyle bir şey yok. Altı tane birbirinden çok farklı parti ilk önce Türkiye'nin yarınlarında demokrasi için, parlamenter sistem için buluştu, bir araya geldi. Anayasa çalışmamızı bitirdik. seksen dört maddelik bir anayasa paketimizi açıkladık. Anayasa değişiklik paketimizi. Hükümetten hiçbir ses yok. Yeni anayasa, yeni anayasa deyip duruyorlar. Ortada hiçbir şey yok. Biz bitirdik, açıkladık. Arkasından da tarihimizde gerçekleşmeyen bir başarı imza attık. Altı imzayla iki bin üç yüz maddelik eylem planının her bir kelimesinde mutabık kaldık. Bu tam bir Türkiye mutabakatı. Bu iki bin üç yüz maddenin, inanın şöyle bir yüzde altmışını yetmişini gerçekleştirelim beş yılda Türkiye kanatlanıp uçar. Tam bir hazine var burada, hazine. Her alanda. Eğitimden hukuka, sağlıktan ekonomiye, dış politikaya, güvenliğe kadar her alanda hazırız. Ve bugüne kadar hiçbir siyasi partinin ya da partiler grubunun olmadığı kadar biz bu ülkeyi yönetmeye hazırız. Her şey. Gerçekten çok önemli bir eşikteyiz. Biraz önce Sayın Kılıçdaroğlu dört tane ana sütundan bahsetti. Hepsi birbirinden önemli sütunlar. Ve bu sütunları sapasağlam yeni ekonomik modelimizi ayakta tutacak sütunlar. Bu sütunlardan bir tanesi olmasa sistem toparlar, olmaz. Bütün ayaklarını, bütün sütunları sağlam tutacağız. Ki ülkemizin hak ettiği o güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı büyüme modeline hep beraber geçeceğiz. Değerli konuklar, değerli katılımcılar, gerçekten önemli bir eşikteyiz. Ve bütün bu çalışmalarda Bana sorsanız ya en önemli, en önemli bu işin püf noktası nedir? Nereden başlamak gerekiyor? Hani burada evet iki bin üç yüz madde yazmışız ama nereden başlamak gerekiyor diye sorsanız benim cevabım ne olur biliyor musunuz? Özgürlükler. İfade özgürlüğü. Basın özgürlüğü. Ve bunu yapmak inanın o kadar hızlı olacak ki. İlk doksan dakika. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız yemin töreninden sonra yemin töreninden sonra herhalde bir konuşma olur diye tahmin ediyorum. Ben <laughs> şöyle üç tane cümle önereceğim kendisine. Tabii takdir kendisinin olur o gün ama. Ey basın mensupları, köşe yazarları, düşünürlerimiz, yazarlarımız, çizerlerimiz şöyle derin bir nefes alın, artık özgürsünüz ya. Bu kadar. Yargının bağımsızlığı mı? Dönüp hakimlerimize, savcılarımıza, değerli hakimlerimiz, değerli savcılarımız, ya artık rahat olun. Anayasaya, yasalara bakın, vicdanınızın sesini dinleyin, kararlarınızı alın. Bu kadar. Yargının bağımsızlığı bu kadar basit inanın. Ama yargının bağımsızken tarafsız nasıl çalışabileceği o ayrı mesele. Burada yazıyor. Yargı reformu var, onu yapmak zorundayız. Anayasa değişikliğiyle ve çok kapsamlı bir yargı reformuyla gerçekten bağımsız çalışan yargımızın aynı zamanda tarafsız ve uluslararası standartlarda o Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği normlarında iş yapabilmesini sağlamak için çok adım atmamız gerekiyor. Yapılacak çok iş var. Ben çok uzatmayayım. Hemen sözlerimin sonuna geliyorum. Endişeye mahal yok. Biz, biz millet olarak bin dokuz yüz yirmi birde Kurtuluş Savaşı'nı meclisle ve hukukun üstünlüğüyle taçlandırmış bir milletiz. Savaş devam ederken meclisi çalıştıran, mecliste her şeyin kayıt altına alındığı cephede bizim askerlerimizi tutacak ve zafere ulaştıracak olan buradaki hukuktur diyen bir gelenekten geliyoruz biz.
Daha zor şartlarda bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti biz kurduk. bin dokuz yüz ellide demokrasiye doğru çok önemli bir adımı hep beraber millet olarak biz attık. yirmi yedi Mayıs'ta, on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi yedi Nisan'da, on beş Temmuz'da bu milletin iradesine kastedenleri de tarihin tozlu sayfalarına gömdük. Bunu millet olarak biz yaptık yine. Yine yapacağız, yine başaracağız. Yaşadığımız bütün krizleri, ekonomik krizi, hukuk krizini, eğitim krizini, sağlık krizini hiç fark etmez. Hepsini en hızlı çözecek takım burada. Hazırız. Gençlerimizin kaçmak istediği değil, yaşamak istediği bir Türkiye'yi hedefliyoruz ve bunu başaracağız inşallah. Hep beraber başaracağız. Bu enkazı kaldıracağız. Hep beraber millet olarak kaldıracağız. Nasıl depremde o ilk bir gün, iki gün milletin kendisi o enkazı kaldırdıysa, yine bu ekonomik enkazı, bu eğitim enkazını, bu hukuk enkazını da milletimin kendisi kaldıracak. Hiç endişeniz olmasın. Ve o grafikte gördüğünüz o iyi yıllar, o Türkiye'nin parlak yılları, o özellikle vurguladığım tarihler, yani gençlerin Interrail'le Avrupa'da gezdiği, o K Y K burslarından artırdıkları parayla gidip Avrupa turu yaptığı yıllar, emeklilerin küçük küçük birikimleriyle yine Avrupa'da tatil yaptığı yıllar, son model telefon almanın lüks olmadığı, yeni mezunların hemen işe girer girmez aldığı maaşla taksidini ödeyebileceği araba aldığı yıllar, kira öder gibi ev sahibi olduğu yıllar. Onların çok daha iyisini inşallah yapacağız. Hep, hep beraber yapacağız. Millet İttifakı olarak yapacağız. Ve on dört Mayıs'ta kazanacağımız zafer Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da ve Amerika'da demokrasi mücadelesi verenler için umut olacak. Türkiye başardıysa biz de başarırız diyecekler. Dünyanın bütün demokratları için umut kaynağı olacağız. İnanın yaptıklarımız ders kitabı olacak. Yok böyle bir şey yok. İnanın Avrupa'da yok, Amerika'da yok, Asya'da yok böyle bir şey. Gerçekten bir demokrasi tarihi yazıyoruz şu anda, hep beraber yazıyoruz. Ve kitaplarda okutulacak bir başarı şu anda tuğla tuğla inşa ediyoruz. Bu konuşmam da kayıtlarda biraz abartıyor falan demeyin. Çünkü inşallah sonradan izlediğimizde kayıtlardan ya demek ki oluyormuş. Demek ki hedef koyup iyi niyetle, dürüst bir şekilde çalışınca bu iş oluyormuş diye hepsini beraberce göreceğiz, gerçekleştireceğiz.
Türkiye'nin bugünkü demokrasi mücadelesi Orta Doğu'da, Balkanlarda, Kafkaslar'da sönen demokrasi umutlarını yeniden yeşertecek. Tüm bu coğrafyaya Türkiye demokrasisiyle, hukukun üstünlüğüyle bir ilham kaynağı olacak. Bunu gerçekleştireceğiz ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında demokrasinin kalbi İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da, Hakkari'de, Rize'de, Edirne'de ve evet İzmir'de atacak. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.